Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yine çok farklı bir dükkana geldim sizler için. İzmir Alsancak'ta bulunan Gurme Adam isminde bir mağaza, dükkan burası. Burada yurt dışından gelen çok kullanılan ürünlerin, yani ithal edilmiş ürünler burada bu şekilde satışları yapılıyor. Her biri inanılmaz derecede ilginç. Çünkü hiç burada Türkiye'de bulunmayan ürünler var. Mesela en basitinden size buradan gösterecek olayım. Şu taraftaki hiçbir içeceğin Sprite hariç, işte Fanta hariç, diğer geriye kalanlarını biz hiç görmedik. Fiyatlar da altında yazıyor zaten. Bunlar da çok ünlüymüş. Chupa Chups diye geçiyor. Çok ünlü bir markaymış. Bunlar da yurt dışında iyi satışları yapılıyormuş yani. Burada alkolsüz biralar, işte fiyatları yazıyor. Bakın Snickers'ın içecekleri, Twix'in, M&M's'in içecekleri. Daha sonra Coca-Cola ve Fanta'nın bu şekilde ürünleri var. Bu tarafa geldiğimiz zaman yine size ilginç görebileceğiniz Snickers'ın sürülebilir bir çikolatası var. Bounty'nin sürülebilir çikolatası var. Milka'nın zaten var. Twix'in var. Bakın burada fiyatları yazıyor. Birazcık bazı fiyatlar inişli çıkışlı. Burada yurt dışlarına Kore'den gelen ürünler de var. Çikolatalar var. Görüyorsunuz Pringles'ın çeşitleri var. Hani burada Pringles zaten çok satış yapılmıyor ama bu mağazada, Gurme Adam mağazasında, Alsancak'ta burası. Burada aradığınızı bulabilirsiniz. Daha sonrasında hemen şöyle döndüğümde burada yine atıştırmalık böyle tatlı çikolata tarzı şeyler var. Şekerlemeler var. Bunların da fiyatları zaten hepsinin üzerlerinde, altlarında yazıyor. Yukarıda da şeyler var. Nedir onun adı? Sütle karıştırılan çıtır gevrekler var. Onların hepsi her çeşit var yani, görüyorsunuz. Bakın şöyle. Her çeşitten var. Hemen altlarında oyuncaklar var. Bazı bilmediğimiz oyuncaklar tabii. Ve çikolata çeşitleri var. Kahve çeşidi var. Bir tane gördüm mesela. Onu da size anlatacağım. Kinder'in farklı şeyleri var. Paketleri var ki mesela geçenlerde Shell Petrol'e gittiğimde küçücük Kinder'e 200 lira 300 lira diyordu. Bakın burada kocaman 250 lira diyor. Bakın koskocaman 400 lira 300 lira diyor. 350 lira diyor. Yani buraya gelip alışveriş yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Fiyatlar dışarıya göre çok öyle uçuk kaçık değil zaten. Mesela Ferrero Rocher'sin üçlü çikolatası 65 lira. Öyle söyleyeyim. Koskocaman böyle bir çikolata, markasını bilmiyorum ama herhalde ünlü bir markadır. Bayağı da kalın. 300 gram net diyor. 595 lira diyor. Nutella'nın bisküvileri falan var burada. Mısır gevrekleri var. Yine devam ettiğimiz zaman Milka'nın çeşitli çikolataları var. Burada da yine bilmediğimiz Mixed Fruit Drops diyor. Yani karışık meyve şeyleri, granülleri herhalde ya da şekerlemeleri.
Burada abur cuburlar çok fazla. Oreo'nun çeşitli Pokemon falan, genelde üzerlerindeki yazılardan anlarsınız. Kore'den gelmiş. Korece yazılar falan var. İşte atıştırmalıkları var. Kore mağazalarının atıştırmalıkları. Hot Wheels'ın oyuncakları var. Koleksiyoncular için birebir. Burada bu şekilde görebiliyorsunuz. Hepsinin çeşitleri burada mevcut. Bazı tutkunlar bunların koleksiyonlarını yapıyor. Daha sonrasında bir çay markası var. Benim de daha önceden hiç kullanmadığım bir tane sizler için aldım. Deneyeceğim onu. <clears throat> Umarım beklediğimiz gibidir. Şurada Mısır çayıymış zaten kendisi. Mısır'dan gelmiş. Üzerinde full Arapça yazıyor ve İngilizce yazıyor. Buradaki dükkana geldiğinizde baştan sona yavaş yavaş gezebilirsiniz. Burada bakın Sushi'nin kutusu var. Sushi. Yani yiyen var mı bilmiyorum ama. Doritos'un çuval şeyin, Lay's'in çuval gibi paketi var burada. Yani hiç ben bu kadar büyük paket görmedim. Doritos da aynı şekilde. Ama gelip görmenizi, gezmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle bir çikolata var, 150 lira diyor. Bu da herhalde artık Alman çikolatası herhalde büyük ihtimalle. Tofi'nin zaten burada da var ama bunlar yurt dışından gelen tofiler. Snickers'ın böyle bir peanut butter diyor. O kadar çok İngilizcemiz yok ama fıstık ezmesi herhalde. Buraya geldiğimizde burada Türk kahvesi varmış. Herhalde bu Türkiye'de üretilen ama yurt dışına ithal edilen, ihraç edilen ürünler sanırım. Burada Nesquik'in farklı çileklisi ve çikolatalısı var. Fiyatı da burada zaten. Bakın burada farklı farklı ürünler var. Burada beyaz çayı da buldum. Zencefilli kış çayı, çilekli beyaz çay. Bakın böyle bir şey. Fiyatı 225 lira. Beyaz çayın faydalarını biliyorsunuzdur herhalde. Google'a yazdığınızda bayağı bir faydaları çıkıyor. Araştırmanızı tavsiye ederim. Burada değişik nohut cipsi varmış. Fırınlanmış nohut cipsi. Ve hemen burada sol tarafta yine Doritos'un farklı ürünleri mevcut. Buranın İNSTAGRAM adresi de var. Ben İNSTAGRAM adresini size İNSTAGRAM adresini kesinlikle şey yapacağım.
Aziz'i buldum be. Ben de Mr. Aziz.
Sizlere yorumlarda altlara belirteceğim. Evet, burada dükkanımızda gezdik. Birazdan çıkışımızı yapacağız ve bu arada da Mr. Aziz'le denk geldik.
Abi hoş geldin. Saygılar, sevgiler. Ben Mr. Aziz.
Çok teşekkür ederiz.
Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum. Bizi dükkanı gezdirdiğin ve fiyat bilgisi, işte ürünlerin hakkında bilgi verdiğin için çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Sağ olun. Bekleriz her zaman. Ne zaman istersen gel, misafirimiz ol her zaman.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Bize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Videonda bize yer verdiğin için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Peki görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ben Mr. Aziz. Sevgiler, saygılar.
Saygılar, sağ ol.